Tabii yangınlar her zaman olabilecek riskli afetler diye tanımlayabiliriz. Bu çerçevede de tabii baca kaynaklı zaman zaman yangınlar çıkabiliyor. Tabii bununla ilgili olarak bizim hem belediye kanunu bize verdiği yetki ölçüsünde hem de itfaiye mevzuatı açısından da baktığımızda biz hadiseye şunu yapmaya çalışıyoruz. Şehir merkezindeki özellikle ticari amaçlı işletmeler, işte fırın olabilir, lokanta olabilir, bu tarzdaki iş yerlerinin, özellikle konut altındaki iş yerlerinin de rutin baca temizliklerinin, baca bakımlarının yapılması ile ilgili bir rutin yaptığımız denetimler vardı zaten ama bu noktada tekrardan bir daha tüm şehir merkezindeki baca ile ilgili denetimlerimizi biraz daha sıklaştırmış olacağız. Bu arkadaşlarımız şu an denetimle ilgili çalışmaları yürütüyorlar. Bunu tabii mevzuat bize belediye açısından bu baca temizliği ile ilgili itfaiye müdürlüğü yapabilir diyor ama biz bunu biraz daha profesyonel yapmak istiyoruz. Profesyonel yapmak istiyoruz derken şöyle açmak istiyorum konuyu. Bu baca temizliği, baca bakımlarını yapan profesyonel şirketler var. Biz bunu yasanın bize verdiği ölçüde, öngördüğü ölçüde mevzuatlar çerçevesinde bu tarzda bir çalışmamız var. Çünkü bunun örneklerinde yine arkadaşlarımız araştırıyor. Diğer belediyelerde, büyükşehir belediyelerde bu tarzda profesyonel olarak bunu çözüm getirdikleri için biz de rutin bacaların bakım ve onarımı ile ilgili, temizliği ile ilgili rutinleri, işleri bir profesyonel şirkete yetki devri yaparak bunu bu şekilde vatandaşlarımız tarafından bu hizmeti alınabilir hale getirmeye çalışacağız. Tabii bu ne sağlayacak? Bu bir kere bacaların düzenli olarak bakımının, temizliğinin yapılıyor olması yangın riskini ortadan kaldırmış olacak, en aza indirgemiş olacak. Zaman zaman bu tabii baca kaynaklı yangınlar çıkıyor. Hiç olası ve istemediğimiz olaylar ama tabii önlemlerini de almamız gerekiyor. Biz denetleyici kurumuz burada. Önlemini alacak olan vatandaşımızın kendisi tabii. Apartman yönetimleri, işletmeler, bunlar her kış öncesinde baca bakımlarını rutin olarak düzenli bir şekilde yapmaları gerekiyor. Kendi güvenlikleri açısından, binaların ve iş yerlerinin güvenliği açısından biz de bunun denetimini yapmış olacağız.